Nişanlanmanın sona ermesinin hukuki sonuçları nelerdir? Nişan hediyeleri geri istenebilir mi? Nişan hediyelerinin iadesi davasında hangi koşullar aranır? Tüm bu soruların cevaplarını bulabileceğiniz Nişanlanmanın Sona Ermesinin Hukuki Sonuçları adlı içeriğimizle sizlerle birlikteyiz. Merhaba, ben Avukat Gizem Kemer. Bugün sizlerle birlikte nişanlanmanın sona ermesi durumunda doğacak hukuki sonuçları ele alacağız. Öncelikle nişanlanmanın varlığından söz edilebilmesi için iki tarafın evlenme vaadinde bulunması gerekli olup, evlenme vaadi için herhangi bir şekil şartı bulunmamaktadır. Yani bu vaat sözlü veya yazılı olarak yapılabileceği gibi yüzük takmak gibi herhangi bir davranışla da gerçekleştirilebilecektir. Nişanlılık hali ise altı durumda sona erebilmektedir. Bunlar evlenme, tarafların anlaşarak nişanlılığı sona erdirmesi, bozucu şartın gerçekleşmesi, evliliğin imkansız hale gelmesi, bu duruma taraflardan birinin ölümü hali örnek verilebilir, İkinci kez nişanlanma ve son olarak tek taraflı irade beyanıyla nişanı bozma şeklinde sıralayabiliriz. Özetle nişan haklı bir sebep ile ya da haklı bir sebep olmaksızın dahi bozulabilir. Nişanlı taraflardan birisinin dürüstlük kuralına uygun davranmaması, karşı tarafın ailesinin ahlaken düşük olması, taraflardan birinin sık sık sarhoş olması haklı nedenle nişanı bozma koşullarını oluşturacaktır. Nişanlılardan biri akdin haklı nedenle bozulması sebepleri oluşmadan akdi bozarsa nişan haksız olarak bozulmuş olacaktır. Peki nişanlının sona ermesinin sonuçları nelerdir? Buna göre nişanın bozulmasının üç ayrı hukuki sonucu vardır. Bunları maddi tazminat, manevi tazminat ve nişan hediyelerinin iadesi olarak sıralamak mümkündür. Nişanın haksız olarak bozulması durumunda bazı şartlar mevcut ise maddi ve manevi tazminat sorumluluğu gündeme gelecektir. Gelelim maddi ve manevi tazminat sorumluluğuna. Türk Medeni Kanunumuzun yüz yirminci maddesinde nişanlılardan biri haklı bir sebep olmaksızın nişanı bozduğu veya nişan taraflardan birine yükletilebilen bir sebeple bozulduğu takdirde kusur olan taraf diğerine dürüstlük kuralları çerçevesinde evlenme amacıyla yaptığı harcamalar ve katlandığı maddi fedakarlıklar karşılığında uygun bir tazminat vermekle yükümlüdür. Aynı kural nişan giderleri hakkında da uygulanır. Tazminat istemeye hakkı olan tarafın ana ve babası veya onlar gibi davranan kimseler de aynı koşullar altında yaptıkları harcamalar için uygun bir tazminat isteyebilirler şeklinde hüküm altına alınarak haklı bir sebep olmaksızın nişanın bozulmasına sebep olan tarafın tazminat ödemekle yükümlü olacağı düzenlenmiştir. Görüldüğü üzere maddi tazminat yükümlülüğünün içeriğini dürüstlük kuralı çerçevesinde evlenme amacıyla yapılan harcamalar, katlanan maddi fedakarlıklar ve nişan giderleri oluşturmaktadır.
Maddi tazminata konu olabilecek nişan hazırlıklarına düğün salonu için ödenen bedel, balayı hazırlıkları, mobilya ve beyaz eşya bedelleri gibi örnekler verilebilir. Özellikle Yargıtay kararlarında masrafların evliliğe güven duyularak yapılmış olması şartı dikkate alınmaktadır. Bu sebeple nişanlanmadan önce veya nişanlılık ilişkisi sona erdikten sonra yapılan masrafların tazmin edilmesi mümkün olmayacaktır. Açılan davada davalı nişanın haklı bir sebeple sona erdiğini veya kusurunun bulunmadığını ispat edebildiği takdirde tazminat sorumluluğundan kurtulabilecektir. Öte yandan madde yüz yirmiye göre şartların varlığı halinde yalnızca nişanlı değil, nişanlının anne babası veya onlar gibi hareket eden kimseler de diğer taraftan tazminat isteyebilecektir. Onlar gibi hareket eden kimseler ifadesinin içeriği aslında oldukça geniştir. Bu kişiler evlenmenin yapılacağı kanaatiyle masraf yapan akrabalar olabileceği gibi bir kurumda olabilir. Ancak sırf gösteriş için yapılan masrafların tazminatı mümkün olmayacaktır. Burada önemli olan nokta masrafların dürüstlük kuralına uygun olarak ve evlenileceği kanaatiyle yapılmış olmasıdır. Gelelim manevi tazminat sorumluluğuna. Nişanın bozulması halinde manevi tazminat sorumluluğu Türk Medeni Kanunumuzun yüz yirmi birinci maddesinde nişanın bozulması yüzünden kişilik hakkı saldırıya uğrayan taraf, kusurlu olan diğer taraftan manevi tazminat olarak uygun miktarda bir para ödenmesini isteyebilir şeklinde hüküm altına alınmıştır. Buna göre maddi tazminattan farklı olarak nişan atma sonrası manevi tazminat isteme hakkı yalnızca nişanlılara tanınmıştır. Anne, baba veya onlar gibi hareket edenler manevi tazminat isteme hakkına sahip değildir. Manevi tazminat talep edebilmek için öncelikle nişanlık bozma ile sona erdirilmiş olmalıdır. Bozma dışında örneğin ölüm gibi bir sebeple nişanlık sona ermişse manevi tazminat talep edilemeyecektir. Manevi tazminat talebi için sırf nişanın bozulmasından doğan olağan bir üzüntü yeterli olmayıp, talepte bulunan nişanlının kişilik hakkı ihlal edilmiş olmalı ve üzüntünün şiddeti olağandan fazla olmalıdır. Önemli belirtmek isteriz ki manevi tazminat talep edecek tarafın tamamen kusursuz olması gerekmez. Diğer tarafın kusurunun daha ağır olması yeterli olacaktır. Son olarak manevi tazminat bir tarafın fakirleşmesine neden olamayacağı gibi diğer taraf için de zenginleşme aracı niteliğinde olmamalıdır. Türk Medeni Kanunumuzun yüz yirmi ikinci maddesine göre nişanlılık evlenme dışında bir sebeple sona ermişse nişanlılar, anne baba veya onlar gibi davrananlar vermiş oldukları hediyelerin iadesini isteyebilirler. Ancak burada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta her türlü hediye değil, Yalnızca mutat dışı, yani alışılmışın dışındaki hediyelerin iadesi istenebilecektir. Bir diğer önemli nokta bu hediyelerin nişanlılık dolayısıyla verilmiş olmasıdır. Hediyeler aynen veya mislen geri verilemiyorsa sebepsiz zenginleşme hükümlerine göre para olarak ödenmesine karar verilebilecektir. Maddi ve manevi tazminat sorumluluğundan farklı olarak nişan hediyelerinin iadesi davasında tarafların kusurlu olup olmamasının bir önemi bulunmamaktadır. Son olarak hediyelerin geri verilmesine ilişkin talep ile maddi ve manevi tazminat talepleri nişanlılığın sona ermesinden itibaren bir yıl içinde talep edilmesi gerekmektedir. Aksi halde bir yıllık sürenin dolması ile bu talepler zaman aşımına uğrayacaktır. Hukuki konularda güncel ve temel bilgi sahibi olmak için takipte kalın.